12 Kasım 2023 İkizler Burcu. Anladık İkizler. Çevrenizdeki herkes partiyi başlatma havasındadır ve sizin tek yapmak istediğiniz telefonunuzu uçuş moduna alıp bir süreliğine ortadan kaybolmaktır. Izgaradan çıkmak şu anda bir seçenek olabilir veya olmayabilir. Meditasyona ve farkındalık pratiklerine biraz zaman ayırmaya ne dersiniz? Rezervlerinize yakıt ihtimali yapan her şey. Kendinize karşı sert davrandıysanız veya dikkatinizi başaramadığınız şeylere odaklıyorsanız bakış açınızı değiştirin. Dönüştüğünüz tüm yolları tanıyın. Bugün olduğunuz versiyona doğru çiçek açtığınız tüm yollar. Kozmik konferansta kulak misafiri oldum. En iyisi henüz gelmedi. Wow! Kozmik ipucu. Bakış açınızı değiştirin.